Seni veren Allah'a şükürler olsun. Gayrı sana ve bebeğimize sarılmak için önümde tek bir mani vardır.
Sen ne dersin Gündoğdum?
Bir an evvel bu melanetten kurtulmam icap eder.
Rabbim şifanı verecektir inşallah.
İnşallah hatun. Artuk Bey demiş ki bu melanetin şifası Erzurum'daymış. Tez vakitte anamla Erzurum'a gideceğim.
Beni burada yalnız koma beyim. Beni de götür.
Olmaz öyle şey Selcan. Sen yüklüsün, gelemezsin. Ben anamla gideceğim.
Bensiz gitme kurbanın olam. Burada seni nasıl bekler dururum, aklım sende kalır.
Selcan, at üstünde sen o kadar yolu nasıl gideceksin? Bir kez daha üzülmek istemeyiz. Hadi. Anamla Tuğtekin Bey'i daha fazla bekletmeyelim.
Bu daha ne kadar sürecek beyim? Beyim, ya canımı alasın, ya yüzüme bakasın. Kurban olayım bir şey de. Beni bu utançla yaşatmayasın.
Seni Hayme Ana'nın otağından aldım. Kendi otağıma getirdim. Ölene dek canın da namusun da benden sorulur. Bundan ötesi senin meselendir. Senin utancın, senin kaderin.
Halime Hatun oğulları ve gelinleriyle geliyor beyim.
Hoş geldiniz Hayme Hanım. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Tuğtekin Bey.
Hoş geldin Hayme Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gökçe Hatun.
Buyurun.
Hoş geldin beyim.
Hoş geldin Ertuğrul Bey. Hoş bulduk Tuğtekin Bey.
Tuğtekin Bey'im.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Eyvallah.
Tuğtekin Bey.
Halime Sultan.
Gökçe Hatun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş geldin.